Ateşle oynuyorsun.
Fren hidroliğine müdahale edilmiş. Kansız.
Fren nasıl yok?
Anlaşmalı boşanma protokolünü doğrultusunda şimdi davacıdan başlayarak.
Leyla dizisinde neler yaşanıyor? Dizinin yeni bölümünde Tufo'nun yaptığı kazadan sonra hayatına giren Nur, onun her şeyini ele geçirmek için mücadele eder. Tufo ve Nur'u evde yakalayan Serap'ın Tufo'yu terk etmesiyle Nur'un planı tıkır tıkır işlemeye hazır halde ilerler. Bu süreçte bir depoya kapatılan Leyla ve Cino başlarına geleceklerin korkusunu yaşarken depodan önce Cino çıkartılır. Nur ile karşı karşıya kalan Leyla için hayatında yeni bir dönem başlayacaktır. Bu sırada Tufo ailesine tüm yaşananları anlatmak durumunda kalır. Neco'yu yıllar sonra karşılarında gören Nur ve Mali büyük şaşkınlık yaşarken Neco'nun Leyla yaşıyor sözleri ikiliyi gerer ve bu sözlerin peşine düşerler. Güzide bu durumu öğrenmesiyle hemen Leyla'yı uyarır. Leyla ve Civan arasında geçmişlerine dönük duygusal bir konuşma yaşanır. Neco'nun sözlerinin arkasından giden Nur, Leyla'nın karşısına geçer. Peki sizlerin düşünceleri nelerdir? Yorumunuzu bekliyorum. Diziyi sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.